Üzere gerçekleşmiştir. Belediye Mali Hizmetler Müdürü Sayın Sabit Şimşek'in yukarıda belirtmiş olduğumuz hususlara ilgili cetvelleri de incelemiş ve milyon üç yüz elli üç bin T L'si teşebbüs ve mülkiyet gelirleri, üç milyon dokuz yüz altmış bin
Filistinli kardeşlerimize, Müslümanlara uyguladıkları soykırım hepinizin malumudur. Bizler hem belediye meclis üyeleri olarak hem ilçe adına bir kınama bildirisi hazırladık. Bu bildiriyi bilgilerinize sunacağım. Ondan sonra oylamaya geçeceğim.
İsrail'in Filistin'de yaptığı acımasız katliamı kınama metni. Tüm dünyaya örnek olan birlik ve beraberliğin temsil edildiği inanç ve hoşgörünün yüzyıllardır yaşatıldığı dinler ve diller kenti Midyat'tan tüm dünyaya belediye meclisi olarak İsrail'in zulüm ve barbarlığının kınama metnini arz ediyorum. Üç semavi dine sahip insanların kutsal saydığı barışın ve esenliğin simgesi olan Kudüs'ün kutsiyeti yapılan saldırılarda çiğnenmektedir. Mescid-i Aksa tüm Müslümanların kutsal mabedidir. Türkiye masum ve haklı Filistin halkının yanındadır. Devlet terörü işleyen İsrail çoluk çocuk demeden Filistinli kardeşlerimizi şehit etmiştir. İsrail'in bütün dünyanın gözü önünde sürdürdüğü bu katliamları, zulmü ve hukuk tanımazlığı şiddetle kınıyoruz. Midyat Belediye Meclisi olarak uluslararası tüm aktörleri sorumluluk almaya ve İsrail'in uyguladığı devlet terörüne karşı dünya ülkelerini tavır almaya, Filistin'de devam eden bu hunharca katliamların masum insanlara yapılan eziyet ve işkencelerin bir an evvel durmasını, durdurulmasını, ateşkes ilan edilmesini ve barış ortamına kavuşması için sorumluluk almaya davet ediyoruz. Kudüs'ün huzura ermesini, Filistinli kardeşlerimizin kendi topraklarında özgürce yaşamasını ve İsrail'in uluslararası hukuk önünde ve tüm insanlığın vicdanında hesap vermelerini bekliyoruz. Filistin davasını ve kardeş Filistin halkını özgürlük, adalet, bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi en kuvvetli şekilde beyan ediyoruz.